Ozon jeneratörü zararlı madde üretir mi? Yaşam alanlarında ve sağlıktan tekstile birçok endüstriyel alanda sıklıkla uygulanabilen ozon gazı, kararsız yapısı nedeniyle dezenfeksiyon işlevini yerine getirdikten sonra daima ham maddesi olan oksijene dönüşür. Ozon gazının işlem sonrası kalıntı madde bırakmayan tek dezenfektan oluşu, diğer dezenfektanlarla arasındaki en büyük farktır. Ozon jeneratörleri, ozonun üretimini sağlayan pratik araçlardır. Ancak doğru ürün seçimi de bu konuda oldukça önemlidir. Uluslararası standartlara uygun olarak üretilmeyen ozon jeneratörleri insan sağlığı için tehdit oluşturabilir. Kalitesiz cihazların zararlı yan madde üretme olasılığı bulunmaktadır. Bu nedenle ozon jeneratörü seçiminde üretici firmanın belgeleri, sertifikaları göz ardı edilmemelidir.